Samsun'da aşırı süratli yabancı plakalı lüks otomobilin hafif ticari araca çarptığı kazada iki kişi hayatını kaybetti. Samsun'un Terme ilçesi Sakar mevkisinde alınan bilgiye göre Samsun-Ordu Karayolu'nda aşırı süratli olarak seyrettiği iddia edilen Bulgaristan uyruklu lüks otomobil sürücüsü Hasan D., yol kenarından kavşağa çıkmakta olan Hayati Çelebi idaresindeki hafif ticari araca çarptı. Çarpmanın şiddetiyle ticari araç sürücüsü Hayati Çelebi araçtan fırlayarak yola savruldu. İki aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında hafif ticari araç sürücüsü Hayati Çelebi olay yerinde hayatını kaybederken aynı araçtaki Recep Güneş ise sağlık ekipleri tarafından Terme Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralı Recep Güneş burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Arkadaşlar, yeni bir kazaya sebebiyet vermeyelim. O tarafta insan olmasın. Birden bakalım.
Hafif ticari aracın hurdaya dönerek kullanılamaz hale geldiği kaza anı ise saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı.
Arkadaşlar ayrılın.